Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Demolition Derby 2'ye başlayacağız. Hadi gelin birlikte başlayalım. Ses çok fazla. Biraz kıstım. Ha tam kontroller diyor. Joystickler galiba. Grafikler full olsun. Tamam, bunlar normal. Tiny Classic diye bir aracımız var. Compact Retro var, alamamışız. Fire'de Daily River var. Ha, arabayı modifiye edebiliyoruz. Bu iyi değil. Ben turuncuyu alayım. En sevdiğim rengi alayım. Teker yetmiyor. Buna yetmiyor. Bu. Ha. İsmimi koyayım ama. Dur. Ah. Ha. Numarada en sevdiğim sayı olsun. Ha. Ha, bunları açabiliyoruz ya. Aç bunları. Hiçbir şey olsun. Tamam, hemen başlayalım. Zorluğu 9 yapalım. Tam 9 kişi var. Zorluk demişler de o kişi sayısı. Ne çarpışma yapacağız. Tamam. Anladım oyunu. Sesi biraz daha kısalım. Çok fazla. Benim sesim gelmeyecek çünkü. Gelin bakalım. Minicik arabayla geliyorum. Boom. Oo, forklift bana çok pis yapıştırdı. O beklesin. Ezeceğim onu. Ah, olmadı ya. Değmeyin bana. Dur bekle. Hızlan. Aha, Charlie'yi ben destroy ettim. Yani yok ettim. Gelin bakalım. Şu forklift'e yapıştıracağım ben bir tane. Bak. O eski tarzı yapıştırdı bir tane.
Kamyonu yapıştırdım. Şu turkuazlı patlayacak birazdan. Eğlenecek yarıştan. Salın şu turkuazlıya çarpacağım ben. Kırmızı camlı turkuaz renkli olan. Aa, elediler onu galiba. Benim de canım kalmadı. Öleceğim birazdan. Kameralara bakalım. He, klasik kamera açıları. Gereksiz açılar. Bu bir tane yapıştırdım. James miymiş? Tek attım ona. Bas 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 bas. Bak kimseyi de yemem. Hızlan. 80'le 90'la 100'le gidiyorum şu an. Çok hızlı gidiyorum. Aa, forklift. Senden intikam alacağım. Boom. Forklift Victor'muş galiba ismi. Aa, şu kaldı. Onu da forklift patlasın. Çekilin çekilin, canım kalmadı. Ben hızlanacağım. Bir 90 MPH'nin üstüne çıkalım. Bu niye MPH ya? Kilometre niye değil KMH veya KPH değil? Bas. Hızlan. Hop. Blake'e tek attım. Forklift geliyor. Hop. Forklift'ten kaçtım. Kaç. Aa, öndeki motor veya şey hareket ediyor. Oo, tek attı. Kaç para kazandık? Güzel. Güzel kazandık. Yeni bir araba alalım bence. Güzel. Ha, numara falan kalıyor. Renkler de kalıyor. Turuncu yapalım. Camı kırmızı yapalım. Tamam, bunları daha fazla değiştiremiyoruz. Bir de racing yapalım. Lap 2 olsun. Checkpoint yani bitirmek için dönme, yeniden yapma. Ve 9 kişi olsun. Fazlaymış şey, 3000 para. Hadi bakalım. Compact Retron var. Galiba eski bir araba. İsminden de anladığımız üzere.
Burada hep eski arabalar var. Arkadaki polis aracı mı? Siyah çünkü. Şurası burası. Ha, polis aracı sandım. Ha, güzelmiş ya karakter. Karakter diyorum. Arabaların tasarımları çok güzel. Bu da küçük Fiat galiba. Umarım bu kadar küçük bir konuşmadan telif yemem. Turuncu camı var. Gel bakalım sen turuncu camı. Polislerin yaptığı tekniği yapacağım. Hani polis arabalarının önünde o hani şey olur ya böyle. Bir şey olur. Neydi onun ismi? Ha işte böyle vurursunuz ya polis bir şeyi engellemek veya durdurmak için tam arkasından sağından veya solundan onu şey yaparlar. Ne kadar tehlikeli veya riskli bir hareket olsa da suçluyu durdurmak için. Hızlan. Hadi. Şu an birinciyim. Hadi birinciliği bozma. Birinciliği bozma. Birinciliği bozma. Ve boom. Kazandım. 3000 param verdi mi? Tamamdır. Hemen modifiyeye devam edelim. Jantı değiştirelim. Modern bir jant olsun. Ha, bu güzel oldu. Bir tane de harita alalım. Aa, yetmiyor. Racing'den başka böyle harita var mı? Aa, Steve Fireran bedavaya harita veriyor. Tamam, 3 laplik olsun. Ve hemen başlayalım. Umarım birinci bitiririm. Bu arada oyunu gerçekten güzel tasarlamışlar. Ve bu oyun bayağı eski diye biliyorum ben. Ve bayağıdır güncelleme gelmemiş. Ya geliyorsa da daha zor geliyor öyle. Her gün veya her hafta güncelleme gelen bir oyun değil. Geliyorsa da bir yılda 2 yılda geliyor. Şu anki verilere göre. Ah, hata yaptım. Aha, herkesi geçtim. Hata yaptım deyip. Önde küçücük araçlar var. Arkada bunların 10-15 katı pahalısı olan araçlar var ama geçemiyorlar. Bir de bizden daha hızlı olmalarına rağmen.
Gel bakalım, orada Tiny Classic var. Ona bir tane yapıştıracağım. Oo, uçtum. Tamam, burada her türlü olmuyor mu? Of, tam ta baştan başladık ya. Kameralar yine aynı. Arkamda Tiny Classic var bir tane. Düz gideceğim. 404 mü? O şey sonuç yok şey değil mi ya? Yanıt vermeme kodu değil mi? Uf, gidiyordu az kalsın. Yavaş, yavaş. Hadi. Bas be, oha. O pembenin şeyi çok garipmiş bak. O pembenin kombinasyonları. Ben direkt buradan giderim ya. Aa, dur, oraya şey koymuş. Aslında şuradan gidilebilir mi? Bir yerden alıyorum hile yapılacak yer var mı diye. Bas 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 bas. Şu an en az 150 kilometre gidiyoruz. Yani bu lastiklerle, bu tekerleklerle nasıl o kadar hızlı gidiyorsak. Polis sesi geliyor bu arada. Final lap. Tamam. Aşılara çarpmak hataymış ya. Acayip yavaşladım. Bas gaza, bas gaza bas. Birinci olmak varken niye sonuncu olayım? Veya dördüncü olayım? Bas. O kadar arabanın içinden onun o kadar olmak istemiyorum. Bas. Bas. Hadi bakalım, yetiştim. Bir yere çarpmayayım. Bu taktiği kullanacağım. Kazandım. Hop. Çok güzel bir maç daha bitirmiş olduk. Bakalım kaç dakika olmuş. 11 dakika olmuş. Hemen bir aracı modifiye edip videoyu bitireyim. Hemen motoru yükseltelim, bir de turbo ekleyelim. Bir daha artık sticker olsun.
Sticker'ın da rengi olsun. Daha beyaz olsun. Ha, güzel oldu. Böyle bir araç yaptık. Evet arkadaşlar, Demolition Derby 1 videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Böyle eğlenceli bir video çektim. Görüşmek üzere. Bay bay.